Ya nasıl bir şeytan tüyü varsa şu Şoker'de sürekli herkesi kandırıyor.
Ayol beni bile düşünsene.
Ya.
Sana zarar vermeyeceğim dedi. Tüm medya bizden bahsediyor. Bundan daha büyük zarar olur mu canım?
Yani sihirli nota kitabıyla yaptığı müzikle insanları etkileyebilir mi yani?
Ah!
Ah!
Etkilemek mi? <laughs> Bu gece müziğimle tüm dünyayı kendime hayran bırakacağım kızlar.
Ah! Ay ay. Oyuncaklar ülkesine bakıp hemen geliyorum.
Çatlak.
Sevgili oyuncaklarım, nasıl eski halinize geldiniz?
Gorfo'nun şarkısı sayesinde.
Ya bir de yaptığım müziği beğenmiyordunuz. Nasılmış?
Ay panzehir gibi.
Buldum, buldum. Yeni kuracağım rock grubunun adı Panzehir olacak.
Ay sana inanamıyorum Gorfo. Bize bu kötülüğü yapma lütfen.
Ee, küstüm işte. Hiç komik değil.
Ah. Alo? Tamam geliyorum. Tamam geliyorum. Bugünlerde işleri biraz ihmal ettim. Beni idare ediver Hakan'cığım, olur mu?
Volkan, başın belada falan değil, öyle değil mi?
Yok be abicim, ne belası?
E peki o zaman bu gizemli tavırlarının anlamı ne söyler misin?
Zamanı gelince söyleyeceğim. Hadi görüşürüz.
Onu takip edip ne numaralar çevirdiğini öğreneceğim.
Dikkatli ol.
Tamam.
Bir şey bulursan haber ver, olur mu?
Merak etme. Bu gece bu iş çözülecek. Seni arayacağım.
Emre'cim sen yukarı çık, şimdi geliyorum. Mutfaktan kurabiye meyve suyu alayım. Birlikte çalışalım, tamam mı?
Harikasın anacığım.
Alo?
Hakan Bey, gözlerinize inanamayacaksınız. Volkan'ın sırrını çözdüm. Hemen buraya gelmeniz lazım, hemen. Ay ayol duymuyorum. Biraz bağırın, burası çok gürültülü. Alo. Hakan Bey, adresi veriyorum şimdi. Duyuyor musunuz? Ha? Şimdi.
Tamam.
E ne olmuş?
Merve Volkan'ın neler çevirdiğini buldum, hemen gelin dedi.
Ha ha.
Ah. Ay aklım çıktı vallahi. Bu evde yol geçen ana gibi. Biri gidip biri geliyor. Önüne gelen selamsız sabahsız dalıyor içeri.
Ay Makbuş yeter artık söylendin. Ay bir dur da kafamı toplayayım.
Ah, Kulina. Şoker biraz sonra konsere çıkacak. Ne yapacağız?
Aa.
Sihirli kitabı ondan almanın hemen bir yolunu bulmalıyız Nana.
Biraz sonra buraya gelecek.
Nereden biliyorsun?
Konsere çıkmadan bana uğrayacağını söyledi. Benim için bir reklam kampanyası ayarlamış da. Emre. Aman Yağmur, tabii ki o şapşalın kampanyasında oynamayacağım. Ama aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne geldi?
Şimdi siz aşağı inin.
Hı.
Buraya geldiğinde belki onu kandırıp kitabı ondan almanın bir yolunu bulurum.
Ha.
Eğer kitabı ele geçirirse konsere gidemez. Çünkü Ahkulina'nın dışında tek bir bestesi yok. Böylece sihirle insanları etki altına alamadığı gibi konsere gidemediği için sanat yaşamı da burada biter. Nasıl ama?
Vallahi pes dedim oğlum.
Zehir gibi maşallah.
Tamam. Bizim kulağımız kapıda olacak.
Böyle ıslık çalmaya başladığımda içeri dalın, tamam mı?
Tamam, tamam.
Tamam.
Tam zamanda geleceğiz, sakın korkma. Sonrasında rica ederim bana bırakın.
<laughs> Tabii ki.
Ya.
<laughs>